E, ne onun adı? dört buçuk K falan yıllığı. Yani ben yıllık ev, hemen evimin şeyinde olduğu için ben yıllık e, daha karlı benim için. Hem her gün gidiyorum, şey yapıyorum, artık tanıdık oldular. Öyle. Fatih'im hoş geldin. Bir erkeğin başka bir erkeğe cibime... Bu arada kesinlikle öyle. Hani bak erkekler zaten iltifat alan e, şeyler değil, varlıklar değil. Hani böyle çok iltifat duyduğumuz söylenemez. Anca annemizden babamızdan böyle ya iyi olmuşsun, güzel olmuşsun, kilo vermişsin, ne bileyim hmm, falan fistan tarzı şeyler duyuyoruz ama böyle gerçekten bir iltifat almak, erkek olarak bir iltifat almak gerçekten gününüzü böyle var ya. Hani sen şuysan bak şuysan şu oluyorsun. Bak mükemmel oluyor ya gerçekten. Hani ee, fena boostluyor. Güzel hissettiriyor. Hasi. Big fan mate, keep it up, good work. Uh, thanks mate, I hope you enjoy uh, and I can uh, keep streaming more.
Okay.
I'm glad you like it and hear it. If also if you have any question, feel free to ask me uh, about everything. O dört K ama şu an dört K mesela yıllık dört K şu an şey ee, şu an dört K seçim kaybedildi. Dolarlar artacak. Büyük ihtimalle ben mesela bir ay sonra aboneliğimi falan yenilemem gerekecek. Bir ay sonra altı falan olmaz umarım. Onu bir konuşsam iyi olur ya. Bak iyi aklıma getirdiniz. Ben salona yarın bir sorayım. Zam yapmayı düşünüyorlarsa üyeliği yenileyim gitmeden. Daha altmış gün mü ne var ama altmış yetmiş gün olması lazım. Ee, bir ara kötü bir dönemden geçmiştim. Ee, şimdilerde daha iyiyim. Teşekkür ederim sorduğun için. Eyvallah. Kötü dönemler hep oluyor maalesef. Hmm.
Just a little bit closer.
İyi, o diğer arkamızdan çıkıp bizi öldürmedi. Bu bayağı güzel işaret. Hmm, şu midin canı azdı. Ee, hemen gördüğümüz için koşalım şuraya. Hmm.
Yok. Of var ya böyle Counter Gang'in al... Anasını siktim anasını. Böyle müke hani en mükemmelin mükemmel senaryosu falan yaşandı şu an. İki eldir bin beş yüz gold'la base atıyorum. Bayağı iyi. Eve gidelim. Gucci. Ee, şimdi kötü bir e, olasılık var. Udyr direkt mesela bota koşabilir. Böyle scuttle'lı falan şey yapıp hani full boş e, dönüp hani her şeyi riske edip nasılsa bunların spellleri yok deyip koşabilir shutdown için. Ama onu yapmayacağını ümit ediyorum. Ha, tamam gördüm. Bazı şeyler var. Mesela unreadable, okunamayacak şeyler var. Jungle'lar var. Mesela self-made falan. Böyle adamın mesela ne yapacağını düşünemiyorsun. Mesela normal bir şekilde bunun hani Udyr ne yapar? Full clear atar, bota gank atar. Hani bunlar kolay ama böyle bazı insanlar var. Gerçekten adamı anlamaya çalışırken beynin yanıyor. Buna bakacak ya. Çok iyi. Base yapmış olduğum için adama fena vurdum. Tamam, burayı da şey yapmak istiyor. Bayağı güzel. Okay. Şunu da bırakalım, güvenlik olsun adama.
Look behind you.
Hayır hayır yapmayın. Ben farm almak istiyorum. Flash yok. Onu kesemez. Gayet güzel. Hmm.
Here we go.
Hmm. Ah. Hmm, slow'u yememem lazımdı. Aha. Şöyle adamı. Okey. Adamların daha flash'ı varmış. Ben ona dive attım bu arada. Bu sayede dive atmıştık durmadığı için. Gayet güzel. Burada ben bir tur daha beklemek istiyorum.
Şu an A F K'ye çekip dom alması lazım. Şu an benim götü siktiler, bırak kardeşim. Bırak bırak yapacağınız işi sikeyim deyip çıkması lazım oyundan. Şu an yani daha üstüne ne yapılır bilmiyorum yani böyle de. Adamı karımız yaptık. En kötü senaryoda şuradan iki tane kampımız gitti ama buradan iki plate artı bu adamın tüm X P'sini denyladık. Bu adam altı olacak, bu adam dört kalacak. Bunlar daha potansiyel. Her şeyleri var. Gelmiyor. Geldi. Tüh. Janna da yapacağınız işi sikerim deyip gezmeye başlamış. Okey. Ben base atacağım. Şuraya baksam aslında tatlı olur da. Ha, topta dive atıyorlar. Onu öldürür bu ikisi. Ben asist alabilir miyim? İnşallah alırım. Kill bile alırmışım. Gayet güzel. Hmm, adam burayı da almamış lan. What the fuck? Rift de duruyor. Oğlum Udyr da mı A F K? Base atınca bayağı iyi. Şu an çok aç köpeklik yapacağım. Hani buraya hani e, burası temizdi. Janna'nın daha var desem falan yok. Şunu deneyeceğim. E, bu çok aç büyük köpeklik. Bunu sakın yapmayın. Bu, bu kadar parayla tam itemim var mesela base'de. Ama ben e, aptal birisi olduğum için böyle şeyleri risk ediyorum. Limit test bu. Base atsam her türlü bu benim olacak zaten. Base atalım. Bayağı mükemmel. Şimdi bota gideceğim. Botta hem shutdown var. Bu blue side'a girmemiş zaten. Burada falan olabilir. Görmüyoruz. Bota gidebilir. Botu ister. Yani shutdown kimdeyse ona e, deneyecektir artık o diğer. Bunlar bota yöneliyor. Hemen koşalım. Merhabalar, hoş geldin. Libis. Libis Omen. Buraya Çok iyisiniz ya. Buraya rift atıyorum ben ama bu rift'in mesela hiçbir mantığı yok. Sadece tempo. Sadece tempo. Karşı jungle'a girmek istediğim için. Hmm, buradan şey de alabiliriz. O değil A F K bu arada ya. Adam yok yani. Bu, bunlara bile dokunmadıysa A F K'dir. Okay. Orada vursun kuleye damage'ini. Canına shield attı. Kuleye vuramayacak, o yüzden gelsin buna vursun. Ee, oh.
An ally has been slain.
N T diyelim. Ben orada durursa keserim onu. Ee, attım da bir base'e ihtiyacım var. Bir base'e ihtiyacım vardı. Ee,
An ally has been slain.
Udyr A F K değil. Değilmiş.
Here we go.
Şuradan yakınlaşalım ki X P.
Rampage.
Aynen, X P aldık, güzel. Hmm, Udyr tilt olmuş herhalde. Yapacağınız işi siktiğim hiç map'e gözükmüyor adam. Adam hala beş level yani. O kadar iyi Shadow Jungling yapıyor ki. Bunu yapmak bayağı zor mesela. Hem gözükmüyorsun hem şey yapıyorsun. Farmlamaya devam ediyorsun. Nerede olduğun bilinmiyor. Ne yaptığın bilinmiyor. Bir anda böyle çıkıp çok deli şeyler yapabiliyorlar. Öyle adamlar. Geliyorum. İntikam alacağım. Aa. Çok para verdik adam. Bu adam oynuyor ya. Bu adamın oynamaya ihtiyacı var sanırım. Bu adam işçi galiba.
Just a little bit closer.
yüzde elli win rate amına kodum. Hmm.
An enemy has been slain.
Helal. Helal oğlum. Aman diyeyim. Evet, güzel. Bak her şey bir tane counter gank'le başladı ve ne hale geldi. Direkt mükemmel.
A D carry'miz o shutdown'u intlemedikçe, böyle carry'e falan transfer etmedikçe her türlü kazanıyoruz.
Your team has destroyed a turret.
Ee, Spark Türk müydü lan? Ben nedense hatırladım. Türk diye hatırladım Spark. Hmm, Spark LOL. Ee, Lucas Kate. Hmm, proymuş bu. Sparkle. British player.
Now you see me.
Hmm. Okay.
Now you don't.
Ee, aynen open zaten ya şu an. Ama hala oynuyorlar işte. Böyle oyunları hiçbir zaman trolleyemezsiniz. Bunları bir kere trollediniz mi oyunlar anında kaybedilmeye şey.
Look behind.
Bakın adam nasıl vuruyor hala. İnatla vuruyor yani. Aa, red var.
An ally has been slain.
Aa, anladık. Qiyana'nın boost'u falan bu.
Unstoppable.
Adam yüz gold. yüz kırk gold verdi. yüz kırk.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Bir tane daha vurman lazım. Oğlum adamların ikisi de bir E P yaşadı. Fena tilter bu arada. Bunlar fena ciddi oynuyor. Bunların ikisi de booster. Bunlar bizim tayfa. Bunlar inatçı keçi. Bunlara O Ç taktiği lazım. Hain. Split push taktiği.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Here we go.
Bu adamın beni kesebilecek olması bayağı üzücü. Ama neyse ki Syndra'm var.
An enemy has been slain.
bin üç yüz bin yedi yüz lazım ya. Çok para istiyor bu. Hmm.
Bir tane de ufak M var alalım. Vlad falan önde baya. Ya şu iki adamı taşımaya çalışmalarının hiçbir şey yok. Bir tane A F K var, bir tane şey var. Ona rağmen oynuyorlar. Yazık.
Your team has destroyed a turret.
March, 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 march.
Dakika on altıda aslında. Neden F F atmamışlar?
Just a little bit closer.
Acıma yok bize. Her şeyi alacaksın. F F atana kadar.
The joke's on you.
Ben gidiyorum bir şuraya. Hmm, itemim bitmediği için bunu kesemem herhalde. Hmm, burayı bir iki wave pushlayabilirim. Bir wave daha pushlayıp base atmam lazım.
An enemy has been slain.
Ee,
Your team has destroyed a turret.
This will be fun.
Your team has destroyed a turret.
Neden F F atmıyorlar gerçekten? Merak ediyorum. Çok sıkıcı böyle oyunlar.
Here we go.
Your team has destroyed a turret.
Now you see me. Now
Shut down.
Adam hala kill mil alıyor, shutdown falan diyor ya.
Your team has destroyed an inhibitor.
Buna arkandan çıkıp da bir bıçak atayım bakayım. Gitti orospu çocuğu.
Shut down.
Ya sen var ya. Fena boş çar ya. Ben bunu raporlayacağım bu arada.
Your team has destroyed an inhibitor.
Vakit kaybettirdiği için takım arkadaşlarına raporlayacağım.
here we go.
A little bit closer. Hello? Joke's on you!
Adam ward mard atıyor ya. Kazanacak adam.
Your team has destroyed a turret.
Adam gerçekten yirmi dakika falan Q beklemiş herhalde bu oyun için ki böyle oynuyor. Yani böyle bir azim, böyle bir şey olamaz.
Your team has
İnanılmaz gerçekten.
An enemy has been slain. Enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
Ben şunu tanklayayım ya.
Your team has destroyed a turret.
Bir can. Vur oğlum bir tane daha.
Your team has destroyed a turret.
Buna da vur. Ve dans.
A summoner has disconnected.
Ça ça ça. üçte üç. Bayağı güzel. iki saat olmuş ama benim boğaz kurumaya başladı. Ben kahve mahve yapıp geliyorum. Biraz ee, müziğin tadını çıkarın siz. Size ne vereyim? Size farklı bir playlist vereyim. Ee, size punk vereyim. Ee, Rakan A D carry verdim normalde de Xayah. Xayah da Rakan'da. Hmm. Amına kodumun edikleri size. Hepsini raporlayacağım. Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun çocuğu zindan bekçisi gibi tutuyor hepsini. Gibi tutuyor open oyunu. Aptal herif seni. Eh. Getting out jungled and being A F K. Dog tier, shit tier, bok tier, orospu çocuğu. Bir de Udyr oynuyor utanmaz. Pezevenk. Udyr oynadığı için hileden de raporladım. Bu bunu sıfır dokuz sıfır dokuz shit tier A D C. Another bok. Another shit, another bok. dört tane ezik.